<clears throat> Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler, hayırlı işler. Bunlar bizim meşe odunlarımız. Mangal kömürü üretimi için kullandığımız odunlarımız. Meşe odunu. Şantiyemiz. Evet. Türkiye'nin gururu Kedi Osman. Bu bizim piroliz makinamız. Bunlar da bizim makinede üretim yaptığımız kömürlerimiz. Arkadaşlar, mangal kömürü. Bunlar bizim kömürlerimiz. Her yeri kömür. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz piroliz makinamız. Makinamız 4 ton odun kapasiteli. Yani içinde kömür olması için 4 ton odun koyuyoruz ve bize 1 ton kömür veriyor. Nasıl veriyor? Bu makinenin arkada cehennemlik dediğimiz kısmında manuel bir makine ve atık odunlarla çalışıyor. Ve burada aşağı yukarı makinamız 300 dereceye gelene kadar aşağı yukarı bir 300 kilo falan odun yakıyoruz. Özür dilerim, 200 derecede makine turboya geçiyor. Turboya geçiyor demenin anlamı artık buraya odun atmıyoruz. Makine kendi gazını, yani şu aşağıdaki borudan içeriye almış olduğu gazı kendisi şimdi yakmaya başladı. Evet. Makinamız turboya geçti. Yani içeriye koyduğumuz odunlar kömür olmaya başladı arkadaşlar. Aşağı yukarı 24 saatte bu makine içerideki 4 ton odunu kömür haline getirecek ve 24 saat sonra da soğutma işlemi bitip bize şurada gördüğünüz gibi 1 ton kömürümüzü verecek. Olay bu arkadaşlar. Köymen meşe kömürleri. Herkese hayırlı işler, bereketli olsun inşallah.